Dellenmeden önce şampiyona çıkmaya çalışıyorum. Gün üç yüz otuz üç. Bismillah. Nasılsınız, iyi misiniz? Merhabalar, hoş geldiniz. Yepyeni harika muhteşem bir Omiyochi ile maç yapıyoruz. Harika bir serüven olacak. Bakalım nasıl bir orospu destesi e, kullanıyor. Çok merakla bekliyorum. Oha, golem mi? Ulan bunu keşke atmamış olsaydım var ya. Tersten bir girerdim var ya. Yine de gireceğim. O cadı orayı tutar. Her türlü tutar. Amına ke ya. İyi lan. İkimiz de bomboş bir atak yaptık. Adam benden daha çok mu vurdu? Neyse, ben buradan bir saldırı daha yapıyorum. Adama hiç aman vermememiz lazım. Bir e, golemcimiz eksikti. Gördüm, en saçma golem hata yaptı adam. Diyeceksin ki kaç tane golem hata gördün? Görmedim şahsen. iki bin üç yüz güzel. Güzel güzel güzel. Şöyle bir topumu koyacağım. Bunda var ya şimşek mimşek de vardır. Bakalım ne atacak. Başa döndük çünkü. Hmm. Şöyle. Şöyle. Yine golemle geldi adam. Çok ilginç bir karakter. Bunu atacağım arkasına. Sonrasına ne yapacağım biliyor musunuz? Sonrasına soldan gireceğim. Ama gerçi oduncu moduncu da vardı bu çakalda. Şöyle bir atalım bakalım ne olacak. Güzel güzel. Zıplar mısın? Zıplamazsın. Neden? Çünkü sen bir engellisin. Zıpla artık la. E adam geldi golem atağına reis. Zıplayacaksın mı bugün? Hmm. Vallahi adam geldi golem atağına, bizimki hiç. Oğlum bu ne ya? Nefret ediyorum golemcilerden de, hepsinden. Adam tek atakla sikti belamızı. Şimdi gel de al alabiliyorsan. Ben buradan gireceğim ya. Vallahi ya üçleyeceğiz ya da üçleneceğiz yani, yapacak bir şey yok. Hiçbir şey yapmayacağım o şeye. Ya da atayım ya. Bu ne ya? Vallahi billahi bu ne ya? Öldü bitti ya. Aman ah ki oyunu ya. Ya ne bol şansı, bir sus ya.
Sakinliğimizi korumamız lazım ama koruyamıyorum. <laughs> Sinirlerim çok bozuldu. Thanos geldi. Hadi bakalım Thanos. Abi çok saçma absürt desteler geliyormuş gibi hissediyorum ya. Bunu bilerek böyle koydum. Önüne binici atacağım. Buna da bunu atacağım zaten. O yüzden bekletiyorum. Oha be hayvan. Oha be eşşoğlu beş kulak be. Binici de atamadım ha oraya. Fark ettiniz mi bilmiyorum ama. Acele etmeyeceğim. Benimki orada güzel vurdu. Vallahi oh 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 oh. Adama tecavüz ettik ya. Tecavüz nedir? İşte budur. O gelmeyecek değil mi cadı? O bir adım önde mi kaldı? Yok, tamam güzel. Şöyle şuraya alır mıyız acaba? Hızlı hızlı bir deste yapıyorum ama. Hızlı bir gidiş. Ne kadar hızlı alsak o kadar iyi. Oğlum bunlar nasıl desteler kurmuyor? Vurman lazım ama. Niye vurmuyorsun canım benim? Koyduğum topun anlam ve önemini bilmeyen varsa e, Google'a yazsın çıkıyor. Görüşürüz, bay bay reis, sen bir git. Vallahi sen bir git ya. Güzel, o boş attı bu sefer. Benim soldan gitmem lazım. Sağı biniciyle almam lazım bir şekilde. Çünkü burada Pekka da var. Mini Pekka özellikle yani bahsettiğim Pekka. Hmm. Ya bir şey atmayacağım şu an. Eksi zararına girmek istemiyorum. Oha. Oha reis oha. Vallahi oha ya. Bunlar tam değişik adamlar ya. Bir tane daha vur lan. Vuramadı. Yine bir tane daha vuramadı. Ya ne yaptığımı da bilmiyorum. İkiye böldürecektim aslında. Ya niye oraya gittin Megacığım? Oğlum ikisini de alamadan ikisini de verdik lan. Çok güzel ok attı bu arada. Gördünüz mü bilmiyorum ama. Tamam benimki bir tane vurur. Güzel. Oğlum vallahi veriyorduk ha. Bu kaç defa daha vuracak la?
Çok zorlu bir maç oldu ya şu an. Hı, bitti reis. E bitti. Hı? Bunlar nasıl desteler ya? Sinirlendim ama yani bunlar nasıl desteler? Ne bu ya? Bana mı bir tek garip geliyor acaba bu iğrenç desteler? Yoksa gerçekten iğrenç mi bunlar? Lucky Jory. Lucky Corey. Lucky adam. Oğlum şöyle geriden bir şey bir bırakacağım. Salak saçma bir şey gelecek ya. Adam sekiz iksir golemle dalıyor ya direkt. Vallahi billahi değişikler yani. Bunlar beni de geçti. Buna bir şey atmama gerek yok diyecektim. Şunu atmam lazım. O hem kuleye hem ona da vuracağı için sıkıntı yok. Kuleye vurdu, ona vurmadı. Keşke alevi de atsaydım. Neyse bin sekiz yüze kadar indirdik. Sihirbazdan çok korkmuyorum da. Şu an korkabilirim. Orospu sihirbaz. Neyse en azından bu bir tane var ya, hayatımı kurtardı. Orospu sihirbazı orada atmadığımız alev topu burada götümüze giriyordu. Şunu atacağım ya, yapacak bir şey yok. Vursun. Vurdun mu reis? Sıra bende şimdi. Çekil. iki bin. Bizim bin sekiz yüz seksen bir. Adam çok garip ya. Vallahi çok garip ya. Adam dünyanın en garip adamı ya. Bak yemin ederim sana en garip adamı, en garip oyuncusu ya. Aldık da şimdi ne yapacağız? Güzel ok. Ama fark etmez yani, adam gerçekten çok güzel oynadı. Attığım yere bak. Sollu atacaktım ha. Yanlışlıkla sağla attım. Mal olduğum için. Oh oh oh. Vur vur vur. Pekka bir tane daha. Oh. Mal olduğum için sollu atacağıma sağla attım. Bunu da nasıl başardım ben de bilmiyorum. Sanki önünü destekleyebileceğim. Neyse en az da şey oldu. O da sanıyor ben oradan gideceğim. Ben orada gideceğim ki reis yanlışlıkla oldu. Adam var ya sırf şazlansın diye elinden geleni yaptı ya. Yemin ederim sana.
Adam var ya pitti belamızı, bu ne ya? Acilen onu orada korumam lazım ama burası gitti bu sefer de. Güzel attı. İşimiz çok zor ya. Vallahi işimiz çok zor ya. Zor olanı basitleştirdik. <laughs> Oğlum çok iyi kazandım ha. ikide iki. Çok iyisin dostum. Böyle devam. Zor maçtı bu arada. Harbiden zordu. Aşırı zordu. Çok zordu. Normal değil ha. Leandro. Hadi bakalım bebeğim. Sal bana be kral. Sal bana be. Aman abi çocuğuna. Yine aynı deste geldi ya. Burada herhalde bunlar çok meşhur desteler. Burada bu desteleri yapmayanları dövüyorlar diye düşünüyorum. O biraz vuracak oradan ama yapacak bir şey yok. O da çok iksir harcadığı için ben de buradan vuracağım biraz. üç bin altı yüz, üç bin beş yüz. E hadi zıpla canım benim. Hadi zıpla, çok iyisin. Uçan bir şeyleri yoksa şu an çok avantajlıyım. Tamam, uçan bir şeyleri yok. bin sekiz yüz, bin dört yüz. Tamam. Pekka'sı var. Her zamanki gibi Pekka yani. Klasik. Bir de arkadan vuruyor adamın Pekka'sı. Çakal ya. Benim şu an oyun mu kasıyor lan? Aynen kral. Aynen. Onu yaparsan kesinlikle kazanıyorsun. Onu ben bir filmde görmüştüm. Şimdi sağa alıp bence ondan sonra sollu gidelim. Çünkü şu an çok zor. Yani adamı da mecbur sollu oynatalım. Ya da salsın gitsin yani Leonardo. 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 Leon... Leonardo DiCaprio. Neyse ben savunurum yani. Yapabileceğim bir şey yok yani. Ben sana söyleyeyim. E tamam gel. E e Bir buçuk dakika kaldı. Savunmam lazım. Sadece savunacağım. Şöyle sollu bir gidelim. O zaten oradan gidecek şeyle de vuracak. Maksat elimiz dönsün şu an. Oo, sollu gelmesi çok kötü oldu lan. Maksat elimiz dönsün dedim de elimizi siktim be. Bizim çocuk. Bizim çocuk. Hmm. O biraz vuracak. Bunu böyle çekeceğiz. Şunu şöyle koyacağız. Şunu böyle çekeceğiz. Şarjlanma. Şarjlandı vallahi. İki tarafı da mı verdik ya? Ya şu var ya, şu orospu çocuğu ne iş yaptı ya? Şu amına kodumun çocuğu ne iş yaptı ya? Atağa çıkmazsam sikecek belamı. Hadi lan cadı. Hadi be cadı be. Biraz hızlan be. Hmm. Şunu tutarsam eğer. Ya bir kere yaptı ya, sanıyor ki hep olacak. Bak şimdi bak. Bak bak. Bir kere yaptı ya onu. O hamleyi bir kere yaptı ya. Sanıyor ki hep tutacak. E tamam, yedi iksir attın. Şöyle girerim. Hadi hadi. Çok iyisin. İki tane vur yeter. Bir tane daha vur. Çok iyisin. Ha, ne oldu? Pekkaca gavat. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Çok iyiyiz. Hadi bismillah. Bismillah deyip girdik. It's swap. Swap. Reis sal be it's swap. Sal bana be kral ya. Bak keyfine ya. Oha oha be hayvan. Bu şarjlanınca çok vuruyor. O yüzden bunu böyle attım. Şarjlanmasın diye. Bu da Pekkacı. Belli zaten. Gavat destesi kullanıyor. Dev Goblin. Pekka gibi hissediyorum. Ne olduğunu tam bilmemekle birlikte. Şöyle geriden koyduk. Abi bu ne ya? Vallahi deleneceğim ya. O var ya, bir tane minyon orada kurtardı bizi. Bravo demeyeceğim şu an, dur. <laughs> Kullan reis şeyini. Heh, çok iyi, tamam, ben buradan gireceğim. Onun enerjisi bittiği için çok şanslıyım şu an. Ama kraliçesinin şeyi dönecek bu arada. Neyse, bir sıfır öndeyiz şu an. Sakin olmamız lazım. Kral, bu kraliçenin şeyi döndü bu arada. Zımbırtısı.
Bak işte bundan bahsediyordum. Aldı. Kraliçesinin şeyi döndü. Çok zor, çok zorlu maç. Aşırı zorlu maç. Dondurması var, mini pekkası var. Şimdi çok zor oldu. Solu nasıl alacağız? Soldan bir şey attım ben, mini pekkası var. Hayvan gibi spamlayacak. Oo, bir kahpe daha geldi. Nasıl yapacağız bilmiyorum. Vallahi çok zor. Oha. Ya bu ne ya? Hepsini ittirecek böyle var ya, hiçbir boka yaramayacak bizimki ya. Ulan okları kullanmışken aslında var ya, şuradan bir gittik mi gittik. Yoksa hayatta gidemeyiz. Oğlum onlar bana can verir. Hadi hadi öldür cadı. Amına ki seni cadı ya. Hadi vurun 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 vurun. Aslanlar babalar hadi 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 hadi. Bir iki daha vursaydınız çok iyiydi be. Vallahi billahi bir iki daha vursaydınız çok iyiydi. Ya bu ne taktiği? Bu engelli taktiği miydi? Bu neydi şimdi? Bu reis ne taktiği yaptı şimdi? Oo, bu çok kötü oldu bu arada. Neyse. Mini Pekka'sını aldığım sürece sıkıntı yok. Salak amına. Vallahi salak ya. Son şanslarını deniyor da yani iş çok zor. <laughs> Ağla lan kahpe seni. Ağla. Oğlum alamıyormuş. <laughs> Sonunda okla aldı. Yetmiyormuş benim alev topu, maymun alev topu. Oğlum ne güzel maçlar oynadım ha. Tek bir maç kaybettim lan. Çok iyiydi. Şükran şükran ahlen ve sahlen. <laughs> Çok iyi oldu ha. bir, iki, üç, dört maç. Çok iyi şu an. Çok iyi gidiyorum ve buradan da bir efsanevi gelmiş lan. E çok iyi. Alalım bakalım ne veriyor. Joker kart. E çok iyi. Oğlum çok iyi lan. Vallahi mutlu oldum ha. Koleksiyonda ne var? dört tane bu var. iki tane bu var. iki tane bundan. Şuna verelim. Şunu da bir artık artık max'a doğru bir gitsin artık. Bu da bir, bir tane kaldı. Hmm, başka da bir şeyimiz yok. Güzel oldu ya. Vallahi çok iyi oldu. Beni izleyip destekleyen herkese çok teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşürüz. Kendinize çok dikkat edin. Esenlikle kalın. Hayırlı pazarlar, mutlu mutlu, keyifli pazarlar ailenizle, bütün sevdiklerinizle birlikte geçirebileceğiniz harika bir pazar olması dileğiyle. Kendinize çok dikkat edin. Bye.